İçişleri Bakanlığı 81 ile yeni bir koronavirüs genelgesi gönderdi. Buna göre karantinaya uymayanlar zorunlu olarak yurtlara yerleştirilecek. Kuralları ihlal edenler hakkında adli işlem başlatılacak.
Tespit edildiği zaman kendi evlerinde çıkmadan 14 gün, yani 2 hafta kalsalar daha mantıklı olur.
En iyisi uymayanları yurtlara yerleştirip tedbir almak. En doğrusu da bu.
İçişleri Bakanlığı virüsün yayılımına davetiye çıkaranlar için harekete geçti. Karantina kurallarına uymayanlar zorunlu olarak yurt ve pansiyonlara yerleştirilecek.
Covid'li hasta canlı bomba gibi. Yani çok tehlikeli.
Hiroşima gibi bir şey olur.
Düğünü olup gelin hani Covid söylemeden düğün yapıyorlar. Bununla karşılaştım daha geçen hafta.
Pandemi sürecinde kameralara bu kadarına da pes dedirten birçok görüntü takıldı. Özellikle Covid teşhisi koyulan hastaları düğünlerde ve kamuya açık alanlarda gördük. Artık bu yasağı delenlerin zorunlu ikameti öğrenci yurtları olacak.
Düğünlere gidiyor, cenaze törenlerine gidiyor, maskesini takmıyor, çiğ köfteciye gidiyor, her şey var yani.
Bu kapsamda koronavirüs testi pozitif çıkanlarla temaslılar yakın takibe alınacak. Evlerinden ayrıldığı tespit edilenler hemen yurda yerleştirilecek. 14 gün boyunca çıkmalarına izin verilmeyecek.
En azından orada kontrol altında bulunduruluyor. Yani halkın içerisine çıkmıyor.
Covid hastalarının bulunduğu öğrenci yurtları ve pansiyonlarda güvenlik tedbirleri en üst seviyede olacak. Ziyaretçi giriş ve çıkışına kesinlikle müsaade edilmeyecek.
Yani ona eve iple de bağlasan, zincirle de bağlasan bu halk o zincirin o şeyini bulur, çözer, o evden çıkar.
Kuralları ihlal edenleri sadece para cezası beklemiyor. Haklarında adli işlem de başlatılacak.
Şimdi kendi rızalarına bırakınca sorumsuzluk yapıyor. Evine gidip dinlenmesi lazım gelirken sokağa çıkıyor, mikrop saçıyor.
Bu arada virüsün hızla yayıldığı Ankara'da mesai saatleri yeniden düzenlendi. Valiliğe bağlı kurumlarda mesailer yarımşar saat arayla başlayacak.